Merhaba. Bugünkü dersimizde prepositions, yer bildiren kelimeler, ekler üzerine konuşacağız. A bir A iki seviyesindeyiz yine. Yine e, tahtamız hazır. Notlar almak için sizin de defteriniz hazır olsun. Çift dil öğrenmek isterseniz Flamanca videolarına göz atabilirsiniz. Orada hem Flamanca hem İngilizce hem Türkçelerini bulacaksınız her kelimenin. Ee, bir taşla iki kuş vurmuş olursunuz. Bu e, etkinlikte, bugünkü videoda gramer, dil bilgisi çalışacağız. Too easy, çok kolay. Prepositions used with adjectives. Adjective sıfat demek. Yani bir ismi niteleyen kelime, atıyorum güzel kız. Güzel burada bir sıfattır, adjective'dir. With ile use kullanmak, used kullanılan, prepositions yer bildiren kelimeler veya ekler. Sıfatlar ile kullanılan e, ekler diyelim. How difficult was this activity? Bu etkinlik ne kadar ne kadar zordu? Too easy, çok kolay. Grammar, dil bilgisi demek. Start, başla. Ekranda gördüğünüz her kelimenin çevirisini yapacağım. Unutmayın. Yani aslında topu topu beş dakikalık etkinlikte bir sürü kelime, çok fazla kelime öğreniyor olacaksınız. Bazen ayrıyeten karşımıza çıkan e, dil bilgisi kurallarını veya başka eklerle ilgili bilgileri, e, bir sürü ek bilgi veriyorum. Onun için de not defterinizin hazır olması gerekiyor. Söylediğim her kelimeyi e, sesli not etmenizi öneririm. Bir. İkincisi de sesli söyleme, ay sesli not <laughs> defterinize not etmenizi öneririm bir. E, sesli söylemenizi öneririm iki. Başladım. Prepositions used with adjectives. Zaten söyledik. Sıfatlar ile kullanılan prepozisyon ekler. This activity practices uh, prepositions that are used with common adjectives. Şimdi bu etkinlik e, ekler üzerine egzersiz yapar, çalıştırır. Hangi ekler? Çok sık kullanılan sıfatlar ile kullanılan ekleri pratik eder. Click the continue button to begin. Başlamak için de okumu, okumu takip ederseniz her kelimenin anlamını söylüyorum. Neyin anlamını söylüyorsam oraya gidiyorum. Devam et düğmesine tıklayın. Continue, devam et.
Complete the sentence with the correct phrase. Tam okunuşunu yakalayabilirsiniz diye kelime kelime okuyorum. Doğru e, doğru deyim, doğru e, doğru kalıp, phrase deyim anlamına gelir, kelime öbeği anlamına gelir. Kalıp, belli başlı kalıplar deriz ya, o anlama gelir. Doğru kalıp diyeceğim ben. Doğru kalıp ile cümleyi tamamlayın. I like the way that Dan is always very kind. To animals, for animals, of animals. Üç farklı preposition görüyorsunuz. To, for, of. Bu tamamen ezber bilgisi. O yüzden bu konu birazcık sıkıntılı. Ee, ne yapacağız? Ee, sadece hangi kelimeyle ne kullanılır onu bilmeniz gerekiyor. Kullana kullana alışacaksınız ama. He is very kind. Önce şunu söyleyelim. I like the way that. Şundan hoşlanıyorum diyor. Neyden? Dan, that'ten sonra açıklayacak. Dan is always very kind. Dan daima çok kibar, çok nazik. Kime karşı? Hayvanlara karşı. Nasıl söyleyeceğiz? Very kind to animals. Hayvanlara karşı. You are correct. Continue. Kevin, I'm really angry. Dit, dit, dit. Angry to you, angry against you, angry with you. Ve bu dediğim gibi sadece biliyor olmanız lazım doğru cevaplamak için. Angry kelimesiyle beraber with kullanılır. Angry with you. Sana kızgınım. Devam ettim. At school, okulda I was never any good. In maths, okulda asla iyi olmadım. In maths, matematikte hiç iyi olmadım diyecek. Şıklar çünkü matematik. At maths, on maths. Bir şeyde iyi olmakla beraber at gelir. Good at. I am good at. Ne, neyde iyiyim diyeceksin. Mesela I am very good at. Niye yazamıyorum?
I am very good at bir şeyde iyiyim diyeceksin. Ne olabilir? Learning English. İngilizce öğrenmekte çok iyiyim. D'da anlamını verir. İngilizce, okumu takip edin. İngilizce öğrenmekte çok iyiyim. Devam. Good at maths. Afraid mesela. Some people, bazı insanlar are really afraid. Bir, gerçekten korkarlar. Neyden? Köpeklerden. Dogs var çünkü şeyde, şıklarda. About dogs, afraid about dogs, afraid of dogs, afraid for dogs. Afraid ile beraber kullanılan preposition'ı söylüyorum. Afraid of. Bir şeyden korkmaktan bahsediyorsan afraid of dersin. I am afraid of dogs. Okumu takip edin. Köpeklerden korkarım. Tamam. We've known Lucy for ages. Yıllardır Lucy'yi biliyoruz, tanıyoruz. And we are very fond. Fond, e, çok sevmek, bayılmak demek. Fond to her, fond for her, fond of her, fond of her, fond of. I am fond of something. I am fond of. Bir daha tekrarlıyorum, durduğunu fark ettim. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Yanlışlıkla bir tuşa basıyorum galiba. Devam ettim. Afraid of korkmak demek. Afraid of. Fond of bayılmak demek. I am fond of playing tennis. Tenis oynamaya bayılırım. Aşırı severim. Eğer bir şeyde iyiyim diyeceksen good at. Matematikte iyiyim. I am good at mathematics. Kötüyüm de diyeceksen bad at dersin mesela. Kızgınım diyeceksen bir şeye kızdığını söylemek için angry with. Tamam, kızgınım. Devam ettim. Fond of her. Ona bayılıyoruz. Çok seviyoruz. What is Sami's favorite subject? Sami'nin kesme işaretlisi ninnin eki verir. Sami'nin Favori, en sevdiği konu, ders ne? Subject konu da demek, ders anlamına da gelir. Ee, ayrıyeten özne anlamına da gelir. Ama burada şıklara bakıyorum. Science olduğu için fen bilgisi, bilim demek science. Onun için dersten bahsediyorum. En sevdiği ders ne? Well, he is interested. Hmm, well, hmm, tamam, peki, pekala. He is interested, ilgisi var. Interested. Interested with science, interested about science, interested in science. Interested in ile beraber kullanılır. Zaten bak in'le başlıyor, oradan aklınızda kalsın. Science'a, bilime ilgisi var. Onu da yazayım mı? Sanırım bağlantı probleminden dolayı böyle diyor. Yazamıyorum şu anda. Hmm, tamam, yeniden geliyor. Bir dakika bekleyeyim. Tamam, o yüklenirken biz bir soru daha çözelim. I love pasta. Makarnayı çok severim. But I'm not very keen. Ama keen az sonra gelecek preposition'la beraber bir şeyin meraklısı olmak, bir şeye ilgi duymak demek. Hani şunu da çok sevmem, şu da çok meraklısı değilim, şunun da şu da çok ilgimi çekmez. I'm not very keen on pizza, keen with pizza, keen in pizza, keen on ile beraber kullanılır. Yani makarnaya bayılırım ama pizzaya ilgim yok demek istiyoruz. Bakayım bu düzeldiyse son iki, oh. Son iki şeyi yazayım. Son iki örneği yazayım sizin için. There's nothing good on T V these days. Bugünlerde televizyonda hiç iyi bir şey yok. Even my children are bored. Çocuklarım bile sıkıldı. Televizyondan sıkıldı diyeceğiz. Bored in it, bored against it, bored by it. O televizyondan sıkıldı, televizyon tarafından sıkıldı diyeceğimiz için bored by it.
Evet. Neyse, umarım siz yazabilmişsinizdir. Çünkü benim internetim gittiği için sanırım yazamıyorum. Niye internetimin gittiğini de bilmiyorum. Ee, interested in, keen on. Videoyu durdurup o iki kalıbı da yazabilirsiniz. Ee, how did you do? Nasıl yaptınız? Yüzde yüz. Hundred percent. We have lots more activities to help you practice your English. İngilizcenizi e, pratik etmenize yardımcı olmak için daha çok daha fazla aktivitemiz var. Choose an activity below. Aşağıdan bir etkinlik seçin veya search for a different skill. Farklı bir yetenek için araştırın. Mesela şimdi dil bilgisi çalıştık, başka bir şey yapın diyor o zaman. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.